Zıt anlamlı kelimeler anlamca birbirinin tam tersi anlamı ifade eden kelimelere denilmektedir. Zıt anlamlı kelimeler yerine karşıt anlamlı kelimeler de denilebilmektedir. Örneğin zengin ve fakir anlam olarak birbirinin tam tersidir çocuklar. Dolayısıyla bu iki kelime birbirinin zıttıdır. Bir sözcüğün olumsuzu zıt anlamlı olduğunu göstermez. Örneğin gelmek, gelmemek, yapmak, yapmamak. Bu kelimeler birbirinin zıttı değildir. Ya da kelimenin sonuna gelen siz, sız ekleri kelimeyi zıt anlamlı haline getirmez. Örneğin şekerli ya da şekersiz. Bu kelimeler birbirinin zıttı değildir çocuklar. Ekranda gördüğünüz resimler zıt anlamlı kelimelere verilmiş örnektir. Beraber inceleyelim bakalım çocuklar.